Bakın, çocuklar eğitim almak için neden okula gider? Ellerinde kitapları var, açsın okusunlar. Neden bir öğretmenin nezaretinde eğitim görürler? Çünkü o kitaplar ancak ondaki manaları ders verecek, talim edecek bir öğretmen ile anlaşılır. Yani okulu açmışsın, öğrencilere kitapları vermişsin ama ortada öğretmen yok. Böyle bir okulda eğitim olur mu? Elbette olmaz. İşte peygamber yok diyerek ben aklımla her şeyi çözerim diyen kimse öğretmensiz bir okulda olduğunu zannetmektedir. Alemde bir kitap değil midir? Bize ondaki manaları ders verecek bir rehberin olmaması kabul edilebilir bir şey midir? Peygamberlere ve onlarla gönderilen kitaba olan ihtiyaçların yerini akıl ve bilim ile doldurmaya çalışanlar neden çocuklarını okula göndermektedirler? Madem kitapla ve akılla bir ilim öğrenilebiliyorsa çocukları okula gönderme zahmetine neden giriyorlar? Matematik, fizik, coğrafya gibi bir ilim dahi bir öğretmenin nezaretinde tahsil edilmesi gerektiğine inananlar neden ilahi kitap olan şu alemin bir peygamber nezaretinde okunması gerektiğine inanmazlar? Ve nasıl vahyin rehberliğine ihtiyaç yoktur diyebilirler? Malumdur ki bir kitap anlaşılmaz olsa ne lazım? Onu izah edecek, anlayacak birisi gerekir. Eğer hem kitap anlaşılmaz hem de açıklayacak biri yoksa kitabın yazılması boşuna olur. Dünyada fizik, kimya, coğrafya gibi bir ilim dahi o ilimde mahir olan öğretmenlerin nezaretinde tahsil edilsin de şu alemin yaratılışı, gerçek gayesi, varoluş sebebi onu bize ders verecek bir peygamberin nezaretinde olmasın. Ve bu yüksek hakikat ihmal edilsin. Buna ihtimal verenler neden bu eğitimleri almak için bir hocanın, bir öğretmenin dersine müracaat ederler? Açın kitabı okuyun. İnsan sadece akıl ile bir yaratıcının varlığını bilse dahi onun sıfatlarını, isimlerini, bu kainatın yaratılış hikmetini bilemez. Şu insan nereden gelip nereye gitmektedir? Necidir? Anlayamaz. Vahiyden mahrum olan akıl ile yolunu bulmaya çalışan felsefe, bakın bırakın bu sorulara cevap bulmayı, daha insanın tarifinde aciz kalmıştır. Akıl ile yolunu bulacağını zannedenler, bunlardan bazılarını zikredelim. Konfüçyüs, insan öğrenen bir hayvandır derken, Thales, insan araştıran bir hayvandır demiştir. Sokrates, insan sorgulayan bir hayvandır derken, Platon, insan toplumsal bir hayvandır demiştir.
Aristo, insan düşünen bir hayvandır derken Descartes insan konuşan bir hayvandır demiştir. Kant insan eleştiren bir hayvandır derken Nietzsche insan düpedüz bir hayvandır demiştir. Evet, insanı hayvan olarak gören bu zihniyet aklın rehberliğinde insanı tarif etmekten aciz kalmıştır. İnsanın mahiyetini anlamadan onun o yüksek kıymetini hayvanlık mertebesine düşürmüşlerdir. Niçin bize hayvanlarınki gibi siyah beyaz gören bir göz verilmemiş? Ya da niçin hayvanların dili gibi birkaç lezzeti fark eden bir dil takılmamış? Ya da en ince sanatları anlayan aklı bize niçin vermiş? Her şeyi kuşatan bir muhabbeti şu kalbe niçin koymuş? Hayvan insana hizmetkar kılınmışken, tavuk senin için yumurtlarken, arı senin için bal yaparken, inek senin için süt verirken, ipek böceği senin için ipek üretirken, at, deve, fil gibi hayvanları sırtına binerken, ağaç tüm kuvvetiyle meyveye çalıştığı gibi, şu kainat ağacı da en mükemmel meyvesi olan insana çalışırken, insana hayvan demek aklın en büyük hezeyanıdır. İşte akıl ile insan bir yere kadar gelir. Ama mahiyetini, yaratılış gayesini, bu alemde benim işim ne, nereden geliyorum, nereye gidiyorum bunları anlayamaz. Ve anlayamamıştır ve anlayamayacaktır. O halde insana düşen nedir? Göz ışık olmadan şu alemi göremeyeceği ve her şey kendisine karanlık kalacağı gibi akıl da vahyin ışığı olmadan karanlıklarda kalacağı muhakkaktır. Ya karanlıkta bir kitap okunur mu? Karanlıkta bir kitap okunamayacağı gibi alem kitabı da vahyin nuru olmadan okunamayacaktır. Yaratıcıyı kabul eden bir insanın, yaratıcının şu mahluklarıyla konuşmayıp onu şu alem sarayında, karanlıklarda aklı ile çözemeyeceği sorularla baş başa bırakacağını zannetmesini hangi akıl sahibi kabul edebilir? Bütün mahlukatını konuşturan zatın ya konuşmaması mümkün müdür? Elbette değildir. Ne zamana kadar alemi aydınlatan, akılları ışıklandıran vahyin nuruna karşı akıl gözünüzü kapatacaksınız? Cevabını veremediğiniz tüm soruların cevabını bulmayı içten içe siz de istiyorsunuz. Bak gel aklın yanına vahyin nurunu koy. Bak o zaman her şey senin nazarında çözülecek ve içeride hani oturtamadığın o taşlar var ya, bir bir yerine oturacaktır.